İftar vakti.
Kamil, gidip bir baksak mı?
Nereye Hayri?
Top patlatılan tepeye. Patlamak bilmedi bir türlü. Belli ki sorun var. Gidip bir el atalım. Vatandaş mağdur.
Vatandaşta sıkıntı yok ki. Herkes mutlu mesut iftar vaktini bekliyor.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Ne dedi?
Ben demedim. Karnım muhabbete katıldı. Gün boyu içi bomboş oturuyor. Sıkıldı tabii, sıkıldı.
Hayriciğim, sık dişini biraz.
Sıkmam. Sonra kırılır da yutarım falan. Güzelim oruç bozulur.
Bozulur mu?
Bilmem. Bozulur herhalde. Basri amca. Dişimiz kırılsa ve yutsak orucumuz bozulur mu?
Fesubhanallah.
O da bilmiyor galiba. Neyse. Sıkmayacağım zaten. Enerjimi ona harcayamam.
O zaman sana bir tavsiye. Konuşmayı da bırak, ona da enerjin gitmemiş olur.
Doğru. Demek herkes bu yüzden bu kadar sessiz. Tasarruf ha?
Sen hala konuşuyorsun.
Tamam. Tıp, zıp, tıp, tıp, tıp. Tıp. Sustum.
Oh, çok şükür.
Ne oldu? Ezan mı okundu?
Hayır, sustun diye şükrettim.
Aman Kamil, hevesim kursağımda kaldı.
İyi ki kalmış bak. Yutsan oruç giderdi.
Gider miydi gerçekten?
Tabii ki gitmezdi.
Sana bir sorum var.
Sor.
Top niye patlamadı arkadaş? Barutu mu icat ediyorlar, ne yapıyorlar?
Merak etme. Bak doğuda iftar vakti oldu bile. Az kaldı yani.
Ardahan'a falan mı taşınsak? Baksana, erkenden iftar oluyor.
Oldu olacak, adımızı da Ardahan Tayfa diye değiştiririz.
İyi fikir bak. Kamil, bak vakit geçsin diye konuşup durdum ama sanki zamanda durdu. Sen nasıl bu kadar rahatsın? Hiç mi acıkmadın arkadaş?
Ben de çok acıktım. Hayri. Ses çıkarmayayım dedim, renk vermeyeyim dedim ama yok artık tutamayacağım kendimi.
<laughs> Kardeşim benim. Kardeşim. Kardeşim.
Heh, ne yapıyorsun sen? Beni mi teselli ediyorsun?
Hayri. Hayriciğim, ben biraz iyi hisset diye acıktım dedim. Ama sen de biraz fazla büyüttün.
Hı. Sen acıkmadın yani.
Hayır. Biliyorsun ki Allah sabrını verir. Yani acıkmadım.
Sen acıkmadıysan ben hiç acıkmadım arkadaş. Ben ezana kadar şu son dakikalar arkadaşlarımız için çabuk geçsin diye böyle davranıyorum.
He?
Heh.
He?
Ha ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.